Öğretmenim hoş geldin.
Kemanda Bahar Öz, kemanda Batuhan Türk Yılmaz, kemanda Erkan Gönül, Neyde Hasan. Takdim için sahneye ve çiçeği vermek üzere Altınordu Belediye Başkanımızın kıymetli eşi Ayfer Hanımefendi'yi, Türk AK Parti Altınordu İlçe Başkanımız Sayın Serkan Kaltaş'ı da sahneye davet ediyorum. Hatıra fotoğrafı için de bütün
Belediye başkanı güzel çalışıyor, iyi çalışmış. Konser de bayağı birinci sınıf profesyonel gibi olmuş, gayet güzeldi. Gerçekten güzel.
Çok güzel bir geceydi, çok beğendim. Buradan öğretmenimin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Sizi çok seviyorum.
Belediye başkanımızın çok seviyorum. Ama çok teşekkür ediyorum bu akşamı yaşattığı için bize.
Çok güzel bir organizasyondu. Böyle bir geceyi bize sunduğu için Aşkın Tören Beyefendi'ye çok teşekkür ederiz. Çok keyif aldık. Hepsinin ağzına yüreğine sağlık. Teşekkür ederim.
Konser çok iyiydi öncelikle. Bütün herkes layığıyla söyledi ve mest ettiler bizi. Aynı şekilde umarız Altınordu Belediyesi bu etkinliklerine devam ettirir ve bizlerin ruhunu doyurur diyorum. İyi akşamlar.
Güzel bir geceydi. Herkesin emeğine sağlık. Tüm emeği geçenlere teşekkür ediyorum. Başkanım çok güzel çalışmalar yapmaya başladı bu senelerde. Bundan çok memnunuz gençler olarak. Yani birçok da daha konser olacağını söyledi. Kendisine buradan çok teşekkür ederim.
Çok eğlendik. Çok keyifli bir geceydi. Başkanımıza da teşekkür ediyoruz. Bizi mutlu ettiği için.
Konser ben bayağı hoşuma gitti. Öğretmenimiz için geldik buraya. Yani ben çok eğlendim, çok güzeldi. Güzel projeleri olacağını söyledi. Onun için de mutluyuz, bayağı sevindik. Güzeldi her şey. Çok güzel bir geceydi yani.
Altınordu Belediyesi'nin böyle bir şeye öncülük etmesi de özel bir günde, özel bir konserle birlikte organizasyonu düzenleyen, organizasyonun emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz. Devamını bekliyoruz.
Çok iyiydi, çok keyifli bir konserdi. Teşekkür ederiz.
Konser muhteşem ötesiydi. Harika hazırlanmıştı. Emeği geçen herkese sonsuz teşekkürler.
Yine Atatürk'le ilgili bölümlere bayıldım. İyi akşamlar. Ne mutlu.
Çok güzeldi. Altınordu Belediyesi'ne teşekkür ediyoruz böyle bir etkinliği gerçekleştirdiği için.
Bu güzel program için başkanımıza teşekkür ederiz. Çok güzel bir akşamdı. Umarım devamı gelir.
Öğretmenler Günü'ne ithafen yapılmış olması, Atatürk'ümüzün sevdiği eserlerin seslendirilmiş olması ayrı bir önem arz ediyordu. Emeği geçen her şeye, herkese çok teşekkür ediyorum.
Çok keyifli bir konserdi. Çok güzel bir akşam geçirdik. Başkanımıza teşekkür ederiz.
Tek kelimeyle mükemmeldi.
Çok duygulandım, çok güzeldi. Emekli bir öğretmen olarak bunu söylüyorum. Güzel bir ev sahipliği yaptı. Kendilerine de çok teşekkür ederim.
Böyle bir güzel konseri bize sağladıkları için belediye başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Sanatçılar bir harikaydı. Konser unutulmazdı, çok güzeldi. Çok keyif aldık. Devamını diliyorum.
Çok keyifli bir konserdi, çok eğlendik. Emeği geçen herkese çok teşekkür ederim. Keyifli bir akşamdı. Umarım böyle şeylerin devamını görürüz.
Konser çok güzeldi. Arkadaşları tebrik ediyorum. Güzel çalışmışlar. Yani Ordu için güzel bir çalışma oldu. Devamını diliyoruz.
Bir konserdi, harikaydı. Müzik ziyafeti çektik, süperdi, harikaydı. Başkanı da tebrik ediyorum. Güzel bir organizasyondu. Tebrik ediyorum.
Çok güzeldi. Tebrik ediyorum. Çok güzel yapmışlar gerçekten.
Bir hemşire, bir öğretmen olarak gurur duyduğum bir akşamdı. Çok teşekkür ediyorum.
Çok beğendik. Geldiğimizde çok memnun olduk. Hepsi harikaydı.
Bir ülkenin kalp atışı, Öğretmenin aldığı o nefese bağlı. Bir yere varacaksak eğer bunu hep beraber, hep birlikte ve en değerlisi siz değerli öğretmenlerimizin gayretiyle başaracağımıza inanıyoruz. Hepimizin hayali güçlü Türkiye, güçlü bir gelecek ve hep ifade ettiğim gibi bir geleceği tesis edebilmek için tek bir şeye ihtiyacımız var. O da güçlü ve onurlu öğretmenler. Ne diyor Gazi Mustafa Kemal Atatürk? Milletleri kurtaranlar yalnız ve ancak öğretmenlerdir. Bir millete ufuk vermek sanıyorum böyle bir şey. Her şartta vicdanıyla yol alan, şefkatiyle güven veren ve her bir öğretmenimize şahsım, öğrencilerimiz, velilerimiz ve şehrim adına tek tek teşekkür ediyorum. Evlatlarımızın aydınlık yarınları ve ülkemizin müreffeh geleceği onların elinde. Bu akşam sanat şehrimiz Altınordu'da Cumhuriyetimizin kurucusunun sevdiği şarkıları birlikte terennüm edelim istedik. Şahsım adına üzerimde emeği olan bütün öğretmenlerime, hayatta olanları tek tek ellerinden öpüyorum. Ebediyete irtihal edenlerin Allah rahmet eylesin, mekanları cennet olsun. Bu anlamlı gün vesilesiyle öğretmenlerimize tekrar şükranlarımı sunarken yine aramızda öğretmenlik mesleği olup bugün şehrimizin gelişmesinde, ilerlemesinde bu şehrin kaderini kader bilenlere de selam olsun. Ben görevi başında şehit olan bölücü örgütün ömürlerinin baharında iken bizden kopardığı Aybüke öğretmenimizi, Necmettin öğretmenimizi ve daha nice kahraman eğitimcilerimizi de anmadan bu akşam geçemeyeceğim. Her birine Yüce Allah'tan rahmet diliyorum. Ve yine sözlerimin hemen başında ifade ettiğim gibi bugün YPG, Bölücü terör örgütü tarafından Gaziantep'in Karkamış ilçesinde şehit olan Ayşenur öğretmenimize de hayatını kaybeden vatandaşlarımıza da Yüce Allah'tan rahmet diliyorum. Biz sevgiyi, barışı, kardeşliği sabırla filizlendiren, tüm bu zorluklar arasında iyi ki öğretmenim diyen koca yürekli öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü gönülden kutluyoruz. İyi ki varlar, iyi ki yanımızdalar. Her birinin ellerinden öpüyorum. Kalın sağlıcakla, iyi akşamlar diliyorum.